Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte e, bir tane The Hunt yapacağız.
Ee, adını, bilmi
Oyunun ismi,
adını bilmediğimiz oyunun The Hunt'ını yapacağız.
oyunun linkini videoya koyarım. Oradan alırsınız arkadaşlar. Gel kuzen, başlayalım. Gel şuradan.
Gene başladık.
Whee!
Hızlı hızlı. Arkadaşlar bu oyunda üç tane yıldız toplamamız gerekiyor.
Bir saniye.
Ve her parkuru biliyoruz ya cart curtlu.
He, neredesin?
Şey diyeyim.
Gel hadi.
Checkpoint.
Arkadaşlar bir önceki yerde şanssızlığım tuttu.
Arkadaşlar hemen diğer
O yüzden biraz zorlandım. Yine öldüm. Şaka gibi.
Çorba mı yiyeceksin, erişte mi?
Arkadaşlar şöyle kaçabiliyorsunuz hemen. Gel kuzen. Arkadaşlar
ucunu.
kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dikkat edin. Burada secret kafa var. Gizli kafa. Arkadaşlar bak.
Ve buradan arkadaşlar ilk yıldızı alıyoruz.
Bu ilk yıldız. Şu etkinliğin ilk aşamasının yıldızı. Buradaki parayı da alın. Arkadaşlar kuzen gelin. Arkadaşlar ikinci bölümden devam ediyoruz. Bu sefer de maske olarak bunu alayım. <laughs> Gel.
Arkadaşlar size bir şey söylemem lazım.
Gel.
Kanala abone olanların ay, kana- kanala izleyip de abone olanların sadece yüzde üçlük bir kısım var. Diğer yüzde doksan yedilik kısım izliyor ama abone olmuyor. Eğer abone, abone ve like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz gerçekten.
Arkadaşlar şanssızlığım tuttu.
O bu kapı bayağı zorladı ya beni.
Kuzenim bilir, video dışında bir kere yapmıştık. Buraya hiç ölmemiştim veya birkaç kere ölmüştüm. Ama videoda şanssızlığım tuttu. Gel.
Ben tat tat geçelim. O duvar arkası öldürüyor. Oo.
Arkadaşlar bu çektiğim videolar yardım size yardımcı oluyor mu? Bunları da yorumlara yazabilirsiniz.
Ben bir tür ben onun hiç kaldım şurada ya.
Ben seni yerlere. Hayır.
Hemen S P D Rune.
Hı hı. Burada normalde büyük kafa olur.
Arkadaşlar
Normal, normal nerede?
arkada aa varmış.
Sürpriz yumurta ya.
Buraları da hızlandıracağım ya, parkur.
Ya.
Arkadaşlar bu da ikinci bölümün yıldızıydı. Şimdi üçüncü bölüme geçiyoruz.
Evet. Ben boss skin'i yapacağım.
Ne?
Ee, patron skin'i yapacağım özellikle yani görünümlerden.
Neredesin?
Tam bir boss.
Göster tipini.
Ay, kırmızı.
Gülümse. Hadi son bölümü özel.
<laughs>
Arkadaşlar son bölümü de nereden başlıyorduk? Heh. Şuradan başlıyoruz.
Kuzen ölmeden geçelim, öldüğün zaman gidiyor.
Biliyorum yirmi para çok değil.
İki bölüm bitirmek yani kuzen.
İzleyicilerimiz için.
Kuzen iki bölüm bitirmek. Öyle söyleyeyim. Hemen.
Hemen şöyle. İlk checkpoint'imizi aldık. Buna ne olmuş ya?
Kuzenim
<laughs> Arkadaşlar buna ne olmuş bilen var mı?
Yanlış.
Yorumlara yazsın.
Benim kostüm gitti. Hı.
Hemen ikinci yere geçtim. Kuzenim bekliyorum.
Ben de arkamdayım.
Ve o sıra şu yaratığı izliyorum. Üçlü kafa mı?
Üç kafa var oğlum.
Üç ejderha.
Ben bunu görmemiştim geçen bitirdiğimizde.
<laughs> Komik ya.
Ben onu üç, ü, ü- üçlü sanıyordum. Üç kafaymış. Ya da üst üste.
Yürü. Yaratık al işte. Aa!
Evet. Bitirdim ben. Hemen.
Bitti mi?
Evet.
Arkadaşlar üçüncüyü de alınca başarım geliyor. Biz gördüğünüz gibi yaptık.
Kuzen portaldan bir ışınlansana.
Neredesin? Hangi portal? Şu mu?
Beyaz.
Aa, bu, kuzenim gizli bir yer buldu. Ne kadar gizlidir bilemem.
Dur bir ben şunun kafasına atlamayı deneyeceğim.
üç, iki, bir. Aa.
Aa, lan.
Gel kuzen, haritanın dışına çıkalım. Yiyeceğiz.
Bu ne?
He, hoşça kalın arkadaşlar. Videoya like atıp beğeni like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bana.